Fireworks programımızı açtık. Fireworks programının menülerini ve yapısını şimdi tanıtmayacağım. Çünkü bunu önümüzdeki derslerde yapacağız. Sadece istediğimiz bir rengi alacağız ve hex, heksadesimal koduna bakacağız. Bunun için paneller bölümünden sağ taraftan renk paleti bölümünü açıyorum. Eğer tam olarak açılmadıysa şu gri bölümden tam olarak görünmesini sağlayabilirsiniz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi diyez işareti var ve bir kod var. O heksadesimal kodu oluyor. Buradan diyelim ki istediğimiz bir rengi belirleyelim. Şöyle bir renk belirledik. Bunu normalde ismiyle belirtmemiz çok zor. Hatta daha da açtık. Buradan heksadesimal kodu geldi. Bu kodu seçiyorum. Sağ tuşla tıklıyorum ve kopyalıyorum. Metin belgeme geliyorum. Şu B G Color kısmının içerisine diyez işareti ile beraber yapıştırıyorum ve dosyadan kaydet diyorum. Daha sonra indiriyorum hepsini. Web sayfamı açıyorum. Gördüğünüz gibi arka plan olarak o renk geldi. Başka bir deneme daha yapalım isterseniz. Şuradan şöyle yeşilin açık yeşil bir renk olsun. Kopyaladım yine bunu da. Geldim. Yapıştırdım. Dosyadan kaydet dedim. Şimdi bakalım. Yenile yapıyorum. Gördüğünüz gibi rengimiz değişti.